Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Ben bir şey aldım arkadaşlar. Evet, doğru, ben bir şey aldım. Ve onu açıyoruz. Bir masaj aleti aldım ben arkadaşlar. Sizinle birlikte deneyeceğiz ama şarj olmayabilir. Yes. Şöyle bir şarj aleti. Siyahını aldım ben. Yeşili varmış. Yeşili aslında çok severim. Turuncusu varmış. Grisi varmış. Ama bize siyahı düştü. Çünkü ben aldığımda yeşil ve turuncu yoktu. Sadece gri ile siyah vardı. Ben de gri rengini hiç sevmem. Hatta ilk gördüğümde insan fön makinesi sanıyor. Saçımızı kuruttuğumuz sanıyor ama o değil. Çok güzel bir masaj aleti. O zaman başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım açalım. Aa, açmadan önce A S M R. O zaman açabiliriz. Şuralarından dikkatlice açıyorum. <gasps> Ya yerim seni, çok tatlı. Şunun tipine bakın arkadaşlar ya. Şimdi bunu açacağız. Bunun bir sürü şeyi varmış. Bunun bir sürü kafası var. Böyle iki kafası var. Böyle koni kafası var. U kafası var boyun için. Ben bunu araştırmıştım. O yüzden kurt kafası var. Ama biz sizinle iki kafayı deneyeceğiz. Böyle böyle bir şey yani arkadaşlar. Şimdi açacağım. Ayaklar için efsane bir şey. Ama bu daha çok büyükler için, yani benim için çok şey değil. Size sadece göstermek için açtım. Bakın böyle seviyelerini yükselttim yükselttim. Son seviye. Ay çok acıtıyor. Uf. Kapandı. Sonra böyle çıkarabiliyorsunuz. Çıkarayım hemen. Sonra böyle koyabiliyorsunuz. Ben çok beğendim bu aleti. Efsane bir şeydi. Temu'da da satılıyor ama ben Temu'dan almadım. Başka bir yerden aldım. İnşallah şey yapabilirsiniz. Bakın böyle takılıyor. Böyle yuvarlak bir yeri var. Bu da boyuna yapılıyor ama ben yapamam. Ben küçük çocuğum. Çocuklar yapamaz bunu. Yani yapabilir de öyle bir şey yok ama çocuklar yapmasını önermem. Şöyle efsane benim aldırdığım şeyi ama kendim yapmayacağım. <laughs> Efsane bir şey. Ben sadece diz kapaklarıma ve ayağıma yapıyorum.
Sizin için en büyük seviyede deneyeceğim. Ah ah. Canım acıdı. Kapattım. Oh. Topla. Öbür kafaları da öbür şeyde deneriz. Böyle istediğiniz şey oluyor. Böyle bir kablosu var. İstediğiniz kafa olabiliyor. Şuradan şarj ediliyor. Oh, ben efsane beğendim. Ama ben bundan bir tane daha aldım. Bunu da bir takipçime vereceğim. Bana abone olan, yorum yazan ve üç arkadaşını etiketleyen bir takipçime vereceğim. Ne kadar etiketlerseniz şansınız o kadar artar. Bol şanslar diliyorum. Evet arkadaşlar. Sizinki de böyle siyah renk. Hem bana yorum atın hem üç arkadaşınızı etiketleyin. Hem de arkadaşlar beğenin. Videomu beğenin. Videomu beğenin. Evet, videoyu beğenen kişilere vereceğim bunu. Beğenen, yorum yapan, abone olan ve üç arkadaşını etiketleyen yorumlara o kişiye ver- vereceğim. Belki yorumlar çocuk olduğum için açık olmaz. Ama öbür videomu bundan sonra bir tane daha video atacağım. Eğer onda açık ol- olur inşallah. Eğer bulamazsınız bir önceki videoma at. Ben senin videonu izledim diye atabilirsiniz. Ya da hiç etiketlemeyip beğenebilirsiniz. Ama bence etiketleyin çünkü ben göremem beğenenleri. O yüzden şansınız o kadar artar. Bol şanslar diliyorum. Bundan bir tane yok. İki tane var. Bir tanesi benim, bir tanesi sizin. Ama ama ben bir tane daha alacağım. Ama yine siyah olacak çünkü hepsi bitti. Gri sevmiyorum ben. Siz de sevmiyorsunuzdur umarım. Bir tane daha alacağım. Ve kargo da şu an gelir. O zaman yarın görüşürüz. Yarın oldu. <laughs> Aslında yarın falan olmadı arkadaşlar. Zaten şeydik. İkinci kargom geldi ama. Yani kargom yanındaydı. Bu da ikincisi, zaten aynılar ikisi de. Yani üçü de. Bir tanesi benim, iki tanesi sizin. İki tane kişiye yollayacağım. Ne kadar şey yaparsanız şansınız o kadar artar. Yani ne kadar kişiyi etiketlerseniz şansınız o kadar artar. Görüşürüz.